Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz örgü kemerin yapılışını anlatıyor olacağım. Örgüden kemer mi olur dediğinizi duyar gibiyim ama bence gayet güzel oldu. Ben bu şekilde ince koton ipler kullandım. Siz burada daha farklı yapıda ipler de tercih edebilirsiniz. Kağıt iple bile, jüt iple bile bence gayet güzel olacaktır. Bu şekilde bir kemer. Ben şöyle tasarladım. İlk olarak bakın şu uç kısmından örmekle başlıyoruz. Buradan istediğimiz uzunluğa gelene kadar modelimizi hep aynı şekilde örüp tamamlıyoruz. Bakın uç kısmı da bu şekilde. En son kenardan sık iğne halinde de geçip o şekilde de yapabilirsiniz kenar noktasından ama ben bu şekilde bırakmak istedim. Şöyle kemer aparatıma da yerleştirip şuradan şöyle geçireceğim. Şortlarla, elbiselerle kombinleyeceğimiz bence güzel bir kemer oldu. Yarım yumak kadar ip kullanmış oldum. Yeterli geldi. Evet, videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak beni oradan takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi kemerimizin yapılışına geçelim. İlk olarak ipimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde ince yapıda koton ip kullanacağım. İpime uygun olarak da 3,5 numaralı tığımı kullanacağım. Bir tane de bu şekilde kemer için aparat kullanacağım. Şimdi burada zincir çekerek başlayacağız. Modelimiz oldukça kolay. Şöyle zincirimi çekiyorum bakın. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığım üstü ipimi dolayıp birinci zincirin içerisine geriye döndüm, ipimi çekip bir tane ikili trabzan ördüm. Tığım üstü ipimi dolayıp aynı noktaya tekrar batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Tığım üstü ipimi dolayıp aynı noktaya tekrar battım ve bir tane daha ikili trabzanımı ördüm. Zincirimle birlikte saydığımızda 4 tane ikili trabzanımız var. Araya 2 tane zincir, tığım üstü ipimi doladım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İkinci ikili trabzanım. Tekrar battım. 3. Tekrar batıyorum. 4 tane aynı yuvanın içerisine ikili trabzanımızı örüyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın V'mizi oluşturuyoruz şöyle. 4 tane ikili trabzan, 2 zincir, 4 tane ikili trabzan aynı zincirin içerisine ördük. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincirimi çekip örgümü çeviriyorum. Tığım üstü ipimi dolayıp şu iki zincirlik boşluğa batıyorum. Bir tane ikili trabzan, aynı noktaya ikinci ikili trabzanım, aynı noktaya üçüncü ikili trabzanım ve aynı noktaya 4 tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Araya 2 tane zincir, tığım üstü ipimi dolayıp aynı boşluğun içerisine 1, tekrar batıyorum 2, tekrar batıyorum 3, tekrar batıyorum ve 4 tane ikili trabzanımı bu şekilde ördüm.
Şimdi tığımı ipimi dolayıp şurada son yaptığım bakın zincirin ikili trabzan tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan ördüm. Bakın bu şekilde kenarlarda boşluklarımız var. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim, örgümü çevirdim. Tığımı ipimi dolayıp şu iki zincirlik boşluğa batıyorum. 4 tane ikili trabzanımızı bu zincirlik boşluğun içerisine örüyoruz. Tekrardan araya 2 tane zincir, aynı noktanın içerisine tekrardan 4 tane ikili trabzan örüyoruz. Bakın bu şekilde. Şöyle göstereyim. Eğer bu zincirleriniz kasma yapıyorsa 3 değil de 4 tane zincir de çekebilirsiniz. Şimdi tığım üst ipimi dolayıp şuradaki bakın şu yandaki zincir tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan, 1, 2, 3 zincir, örgümü çevirdim. Tığım üst ipimi dolayıp yine aynı zincir boşluğunun içerisine batıyoruz bakın. Hep ortadaki zincir boşluğunun içerisine 4 tane ikili trabzan, 1, 2 zincir, aynı boşluğun içerisine 4 tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Modelimiz bu şekilde. Tığım üst ipimi doladım. Şu zincir boşluğunun hemen şu zincirin tepesine hemen batıp bir tane ikili trabzan, 1, 2, 3 tane zincir, tığım üst ipimi dolayıp şu zincirlik boşluğun içerisine yine 4 tane ikili trabzan, 2 tane zincir, aynı boşluğun içerisine tekrardan 4 tane ikili trabzanımızı örüyoruz bu şekilde. Tığımı ipimi doladım. Yine zincirin hemen şu tepe noktasına batıp bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Dediğim gibi modelimiz hep bu şekilde olacak. Kemerimizi istediğimiz boyuta gelene kadar bu şekilde devam ettiriyoruz. Kendi bel ölçünüze göre alabilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. 1, 2, 3 zincir, örgümü çevirdim. Tığım ipimi dolayıp şu iki zincirlik orta boşluğa batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane ikili trabzan, 1, 2 zincir, aynı boşluğun içerisine 1, 2, 3, 4 tane ikili trabzanımı ördüm. Tığım üst ipimi dolayıp şu zincirin tepesine batıp bir tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Dediğim gibi modelimiz bu şekilde. Bunu çanta askısı olarak da kullanabilirsiniz. Sadece kemer olarak düşünmeyin. Kağıt iple ördüğünüz bir çantaya da bu şekilde askı yapabilirsiniz. Şimdi ben bel ölçüme göre kemerimi istediğim boyuta gelene kadar hep anlattığım şekilde örüp tamamlayacağım. Şimdi gösterdiğim şekilde kemerimi istediğim boyuta gelene kadar ördüm. Ben toplam olarak 96 santim uzunluğunda ördüm. Bu boy benim için yeterli. Bence gayet güzel oldu boyutu.
Tabii siz yine kendi bel ölçünüze göre de ayarlamalar, uzunluğunu belirleyebilirsiniz. Burada artık kemerimin uç kısmına şöyle aparatımı dikeceğim ve tamamlayacağım. Şöyle yeteri uzunlukta ipimizi bırakıyoruz. Şimdi burada dikiş yapabilmek için şöyle etamine iğneme ipimi yerleştiriyorum. İğneme ipimi yerleştirdim. Bakın tek kat olacak şekilde dikeceğim. Şöyle kemerimi düzeltiyorum. Bakın başladığımız yere dikeceğiz. Bitirdiğimiz yere değil. Şöyle aparatımı bakın şöyle yerleştiriyorum. İlk olarak kenar noktasına bir ipimi sabitliyorum. Daha sonrasında şuradan şöyle aparatın üst kısmından geçtim. Tekrar alttan battım. Şöyle geçiyorum. Bakın burayı normal dikiyoruz bu şekilde. Şimdi üstten battım. Aparattan çıkıp tekrardan kemere batıyorum. Bunu buraya bu şekilde sabitleyeceğim. Bakın hemen aparatın üstünden geçip diğer boşluğa da battım. Şöyle iyice buraya sabitleyeceğim ve kemerimizi tamamlayacağız. Gösterdiğim şekilde kemerimin uç aparatında dikip tamamladım. Arka kısmından iyice ipimi yürüttüm, düğümümü attım. Burada artık ipimi kesiyorum. Bakın bu şekilde kemerimizi tamamlamış olduk. Şöyle belimize yerleştirip bakın ben şu şekilde kullanacağım. Şöyle geçiriyoruz. Bakın ara boşluktan şöyle uç noktasını çıkartıp bakın bu şekilde kullanacağım. Bence gayet güzel yazlık bir kemer olduğunu düşünüyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.